Beroğullardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Akın. Arkadaşlar bugün yeni konuğumuz, her zamanki gibi kameranımız, kameramanımız işte arkadaşlar. Arkadaşlar Yaşar. Arkadaşlar bugün Yaşar'ın ahırına göz atacağız arkadaşlar. Göz atacağız. Ahırına gideceğiz arkadaşlar. Bizim ahıra gitmiştik. Burada hangi hayvanlar var?
Keçiler.
Keçil çek keçil geç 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 geç.
Durun içeri hayvanlar çıktı.
Kalkmışlar zaten. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bir de eşeğimiz var arkadaşlar.
Aynen benim de eşeğim var.
İneğimiz de var.
Keçiler burada.
Arkadaşlar buradakiler keçiler. Şöyle.
Kanka erkek mi dişiler mi?
Bunların hepsi erkek kanka.
Oo iyiymiş. Arkadaşlar görüyorsunuz. Geçelim.
Evet arkadaşlar buraya.
Bir tane inek var arkadaşlar. Bizden almışlardı. Eşeğimiz de burada. Eşek tekme atıyor.
Evet arkadaşlar ineğimiz de bu.
Arkadaşlar ineğimiz samanı da var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görünüyor. Karanlık biraz. Arkadaşlar ama aynı. Eşek bu kadar arkadaşlar.
Dikkat edin eşeğe.
Eşek tekme atıyor.
Biz bu...
Arkadaşlar iki tane ahır var. Bir de yukarı ahırı var. Öyle değil.
Evet bir de büyük ahırımız var. Arkadaşlar burada küçük küçük olduğu için arkadaşlar sadece keçilere yerleştiriyoruz.
Aynen. Yukarısı daha büyük ah ahır. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim.
Arkadaşlar biz bu eşekle de çok video çektik.
Yok daha bir tanesini çektik.
Bir tanesini çektik işte.
Evet bundan sonra güzel videolar çekeriz inşallah. Evet arkadaşlar şimdi yukarı ahırı geçelim. Bunlardan bir çıkabilsek önümüzden çıkın, çok boynuzlar acıtıyor.
Tanımıyorum.
Hadi yukarı ahıra geçelim. Arkadaşlar yukarı ahırına da geldik arkadaşımın. Arkadaşlar video çekelim, çok rüzgarlı dışarısı, o yüzden ses kötü geliyor.
Bu koyunların gördüğünüz hepsi hepsi dişi koyunlar. Yani dişi hayvan. Hepsi de doğum yapmış arkadaşlar şöyle.
Şimdi kuzularını gösterelim arkadaşlar.
Kuzuları göster.
Gel. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar birkaç tane dışarıda yani güzel.
Arkadaşlar bir de Tosun Paşa var.
<laughs> Sesli konuş.
Tosun Paşa var arkadaşlar.
Arkadaşlar sesli konuşuyoruz. Bir sürü kuzu.
Arkadaşlar sesimiz gelmiyor bile.
Görüyorsunuz arkadaşlar bir sürü. Arkadaşlar bunlar da doğurmuş olanlar.
Vuruyor vuruyor. Arkadaşlar bunlar da dün doğum yapan, bu akşam doğum yapanlar arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bunlar dün akşam doğum yaptı.
Evet arkadaşlar kuzusu da yanında.
Yemleri ve suları önünde.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu bizim kameramanımız, kameramanımız Yaşar'ın ahırı arkadaşlar. İkisi de çok gürültü var, biz en iyisi dışarı çıkalım. Arkadaşlar bir sürü kuzular da gördünüz. Bir de dangaya bırakınca çekeriz arkadaşlar bunu. Bir sürü arkadaşlar. Gıdıklar da kaçmış.
Hmm.
Direkt dışarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı dışarıya geçtik. Ahırı da göstereyim. Böyle arkadaşlar iki ahır. Bir ahır bu, bir ahır bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da Yaşar'ın ahırları, yani bu kameramanımızın ahırları arkadaşlar. Benim ahırları daha önce gördünüz arkadaşlar. Bir de köpeklerini göstereyim arkadaşlar. Bu dişi arkadaşlar, zaten bundan önceki videoda tanıtmıştım. Ee, Gürcü. Arkadaşlar bir tanesi de Kafkas Komo. İnsana çok geliyor. Ben korkuyorum yani yalnız. Evet arkadaşlar Komo. Görüyorsun. Arkadaşlar işte bu kadar yani. Bizim köy hayatımız bu, hayvanlarımız bu. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda Yaşar'ın yanına geleceğiz. Ve dangesinde yani hayvanlarını ot yerken göstereceğiz. Daha çok çok videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Bakalım.